Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emircan. Bugün sizlerle birlikte Diep.io oynayacağız arkadaşlar. Ben önceden gelişmiştim oyunda. Şimdi sizlere bir daha göstereceğim. Şimdi şöyle abi. O, daha demin video çektim. O video bozuldu maalesef. O abi çok iyi oynuyoruz. Hoppa. Şunu öldürelim. Bunun kalbi az zaten. Daha demin video çekmiştim, video bozuldu. Şimdi ben bir daha çekiyorum. Adam beni öldürecek zaten belliydi. Şundan. Adam beni öldüreceği belliydi zaten. Sesim geliyordur inşallah. Of arkadaşlar yani bayağı kötü oldu bu iş. Diep.io çekiyoruz. Diep.io 1. bölüm. Altına da zaten yazacağım. Anlarsınız. Daha demin video çekmiştim. Olmadı o video. Şimdi Auto Fire açtım. Auto Fire yani. Şunları aldık. Çok güzel abi derken çok güzel yalan oldu. Adam geliyor. Şimdi abi ya git başımdan git ya. Abi adamlar bir adım bir daha bırakmıyor yani. Şöyle kapatacağım şunu. Kapatmayacağım. Ne yapayım? Öldüreceğim. Abi adam buldu beni. <laughs> Adam beni buldu. Yerimi buldu. 14 tankız. Şimdi arkadaşlar sizlere oyundaki ne zaman alacağınızı göstereceğim. Hangi levellerde ne zaman alacağımızı göstereceğim. Birincisi 15 levelde alıyorsunuz. Dediğim gibi gördüğünüz gibi 15. levelde bir tank aldık. Ondan sonra aldık. 15'te aldık. 30'da alacağız ve 45'te alacağız silahlar. Bazen de 45'te alınmıyor herhalde sanırsam. Şimdi abi taramalı hızını arttırdık. Şunları biraz tek atalım. Şu şeyleri abi. Ben uçmuyorum, tank uçuyor abi. Tank uçuyor. Abi adam büyük almış. Adam büyük almış. Kötü. Ya bunu yapacağım abi. Mermi hızını. Çok güzel. 30 olmalıyız. Gerçi. 30 olunca o büyüğü alacağım. Şu büyük atan, büyük mermi atan, kocaman atan. Onu alacağım. Abi. SDS işte ben bunları nasıl alacağım bilmiyorum oyunda. Ama nasıl alınır acaba? Ben de bilmiyorum.
Pro geliyor, pro geliyor, pro geliyor. Oyundaki adımız manyak kanal. Şunların sizlere arkadaşlar Türkçesini söyleyeyim. Health Regen can yenileme, maksimum health, maksimum can. Body damage size atılan merminin hasarını azaltıyor. Bullet speed mermi hızını arttırıyor. Bullet penetration mermi dayanıklılığını arttırıyor. Bullet damage merminin şeyini yapıyor. Bullet damage merminin hasarını arttırıyor. Bullet ne vardı? Ha, reload vardı. Reload'da yenileme, mermi yenileme. Mermiyi yeniliyor gördüğünüz gibi bayağı bir hızlı şey. Bir sürü atıyoruz. Hiç bekletmeden her an atıyor. Gördüğünüz gibi taramalı atıyoruz. Bu o işe yarar. Ondan sonra mı ah ağlasır ve geberttim. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra movement speed oyundaki hızımızı arttırıyor. Oyundaki yani hızımız ne bizim? Mesela şunu kapayım. Bu kadar hızlı gidiyoruz biz. Onu fulllediğimde bayağı bir hızlı olacağız. O yüzden ben onu fulllemek istiyorum. Ama en önemlisi can güvenliği. Yani can güvenliği de önemli. 27. leveldeyiz. Altta gördüğünüz gibi 30 olunca yeni bir silah almak, yani tank alacağız. Headshot. Adam headshot yazmış. <coughs> En önemli can güvenliği demiştim. Health regen yapalım. Yani can yenileme. Canımız hemen çabuk yenilensin. Bu demege. Ve adam. O adamın yarım kalbi gitti. Neredeyse çeyrek kalbi. Şöyle şu mavileri keselim. En önemlileri mavi. Şu maviler. Birinci olarak arkadaşlar en az veren şu kareler. Oyundaki. En az veren şu kareler. İkincisini bulmak üzereyim. İkincisi de şu üçgenler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu üçgenler. Üçüncüsü de zaten son kalan mavi. Son kalan değil. Üçüncüsü maviydi. Dördüncüsü ise o mavilerin büyüğü. O mavilerin büyüğü yani. Yani o maviler birleşince böyle büyük bir tane mavi oluşuyor. Mavi cisim oluşuyor. Yani onun bayağı büyüğü. O da daha çok level veriyor. Onun oluşması biraz zaman alır. Ama oley, adamı tek attık. Çok güzel. Çok güzel abi. Bu video çıkacak sanırsam. Şöyle şöyle atalım. Atalım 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 demesine de. Atalım demesine de şöyle biraz adam öldürmeye gidelim. Oo, çok hasar aldık. Abi adam hızlı can atıyor.
Abi. Abi Killet Pro. Pro öldürdü. Çok güzel. Çok güzel bir başarı abi. Abi GG. GG. GG gel bakalım buraya GG. Buradan bir tane adam var, ben onu öldürmek istiyorum. Abi. Abi. Abi çok zor. İşimiz çok zor. Ben şöyle adama yavaşça gidelim. Leather adamına. Of, bir hasar alırsak gebeririz belki. Nereden bileceğiz? Of abi. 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 Abi GG. GG. GG çok güzel. Şu yandaki leather adamına gideceğim. Leather. Onun canı çok düşüktü çünkü. Hop. Abi. Gitmedi. Abi şu an kavgaya girdik sanırsam. Abi adam kesiyor bana ya. Abi git artık artık git ya git. Adam ölmüyor. Ölümsüz. Da ben birazdan onu ölümsüz yapacağım, merak etmeyin. Gel bakalım sahibinden.com'a gel. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Hadi abi ya, abi yanımdan geçti mermi. Uf abi. Health regen. Yield regen. Regen. Koş abi. Küçüğü öldürmem lazım. Onu boşver. Ve headshot. Headshot gel bakalım buraya. Headshot. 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 <laughs> Bir diyemedim şunu, gitti ya. Headshot. Headshot. Hoppa. Hop GG. GG. Oha, oha çok yemek var. Yemek ballı. Yemek, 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 yemek. 35. level. Çok iyi. Bu bölümü büyükle geçiriyoruz. Of abi adam bana neredeyse tek atıyordu. Neredeyse abi, neredeyse. O yüzden ben bu oyunda dikkatli olmalıyım. Dikkatli olmak önemli. Ve benim niye canım az? Mermi aldığım için az. <laughs> Oo, sıralamadayız arkadaşlar. Çok iyi. Şu an sıralamadayız. 11.1 K'la. 11K yapmışız. 11.1K yani 100K. Mermiler uçuşuyor havada. Headshot. Headshot. Abi ya git ya. Abi headshot öldürüyorduk ya var ya. Headshot yeter lan. Hadi abi, oha oha. Canı gitmedi adamın. Adam iyi güvendim. Önlemi almış. Oğlum bak gidin lan. Gidin lan. Oh shit.
Oha oha oha, yarım kalp can. Oralara atalım da bari adamlar ölür belki. Aha. İş çok fazla geldi. Manyak kanal 14.2K. 2K 200K yani. Abi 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 abi. Sıkıntıdayız. Abi SG SG. Abi adamı öldüreceğim de öldür. Abi. Abi. Abi ya. Şimdi ben bir daha gelişeceğim. Şöyle. Arkadaşlar bir daha gelişeceğiz. Yapacak bir şey yok abi. Adam düştü benim peşime. Düştü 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 düştü. Gitti beni gebertti. Harbi yani peşime düştü benim. Body damage. Bunların hepsini fullleyeceğim abi. Maximum health. Body damage. Hepsini fullleyeceğim. 7, 14, 21. 21. Hani yeter zaten. 21, 19 ekle falan. Body. Ya da biriktireyim ya. Hemen harcamayayım. Abi yani. Oyunda ölmek varken yani. Ya oyunda ölmek var yani. Ölmek yok değil. Herkes ölecek yani oyunda. Hatta server bile kapatılır. Hatta oyunda herkes ölecek arkadaşlar. Bu arenayı silen kişiler var. Ya silen değil yani oyuna giren böyle ne diyeyim size. Siz bilirsiniz. Siz bilirsiniz. Siz bilirsiniz arkadaşlar. Oyuna girip de sizi öldüren böyle sarı sarı bizimkilerden. O da o adları da Arena Closer'dır. Oyun bitince oyunu temizliyor. Oyundaki kişileri temizliyor ve oyuna bir daha girmelerini sağlıyor. Yani oyunda hep kalacağız diye bir şey yok yani bu oyunda. Agar gibi değil yani. Agar gibi bu da yenilenen bir özelliğe sahip. Abi Legend. Abi Legenda 202 var ya, Legenda 202. Şunu şöyle ve böyle. Legenda 202 abi. Of abi. Çok gitti abi. Abi çok gitti, gitmi ya abi. Allah rızası için. Abi öldük ya. Var ya, canımıza değsin. Abi. Abi. Abi görmedim adamı. Vallahi görmedim. En sondan başlıyoruz yine arkadaşlar. Neyse son bir kez ölürsem eğer videoyu bitireceğim. Gördüğünüz gibi iyi oynamaya çalıştık. İyi kapışmaya çalıştık. Ama maalesef elimizin gereğinde fazla iyi oynayamadık. Yani fazla iyi oynayamadık diyorum. Başka bir şey demiyorum. Sadece sorun iyi oynayamamak.
Şimdi birazcık gelişeceğim. Son ölüşüm artık. Eğer ölürsem oyun bitecek, video bitecek. Son bir kez arkadaşlar yani. Çünkü dakika 13 oldu. Birazdan oyunu bitireceğim. Neyse, çok konuştum, biraz susayım. Şöyle maksimum health'ı aslında almaya gerek duymuyorum. Ama ne gereği var ki? Ne anlamı gerek? Yani şey, şunu demek istiyorum. Ne özellik veriyor yani bize şu an maksimum health? Can kapasitesimiz mi arttırıyor? Bir şey mi yapıyor? Ben de öyle hiçbir şey görünmedi yani. Ben de öyle bir şey görünmedi. Açıyı bunu almayacağım abi ya. Flank guard alacağım. Benim işim artık canımı yükseltmek. Abi çok mermiye yakınız. Öldük. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Diep.io için bu kadar. Yani İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.